mister Olympia başladı.
I persevere, I overcome, and then I win.
Çalışma tamamlandı ve sporcular artık sadece sahneye çıkmayı bekliyorlar. Nick Walker gibi bazıları sahneye çıkmadan hemen önce vücutlarını göstererek tamamen kendilerine güveniyorlar. Mike Sommerfield gibi diğerleri ise koçları aracılığıyla büyük bir öfke içinde olduklarını söylüyorlar. Çünkü organizasyonun vücut geliştirmecileri yeniden ölçeceğini hiç beklemiyorlardı. Ve bu onu yarışmanın dışında bırakabilir. Dolayısıyla neler olacağını beklerken onun bu fizikle sahneye çıkacağını biliyoruz. Mükemmel bir kondisyon. Chris Bumstead'den beri böyle bir klasik fizik görülmemişti. Paradoksal olarak geçen yılki sınırda olmasına rağmen kilosunu arttırdı. Bu nasıl mümkün olabilir? Şimdi mister Olympia öncesi saatlerde neler olduğuna bakalım. Nick Walker'dan başlayalım. Bu özgüvenin görüntüsü. Vücudunun son halini paylaşmaktan hiçbir korkusu yok. Kolları rakipsiz görünüyor. Efendiler, artık vücut geliştiricilerin kapüşonlarını takıp maksimum konsantrasyonla çalıştıkları dönemdeyiz. Ve iki yıl sonra mister Olympia sahnesinde Nick Walker'ı tekrar göreceğiz.
I'm good. Okay. Of course. Thank you, brother. I appreciate you. Big fan of yours. Megalomino, K P B.
Mesele şu ki herkes mister Olympia'yı kazanmak için hazır olduğunu söylüyor. Ancak sadece bir kişi şampiyon kupasını alacak.
The promoter in India, Manish, he said, Tarek, bring Nick Walker to India. Why do you think you're the most popular bodybuilder in the world?
I'm real. I don't, what you see on the internet is what you get in person. I'm a hard worker. I persevere. I overcome. And then I win.
And what about these guys? A lot of people think that your showing in Pittsburgh is one of the best physiques we've seen in the last couple of years. You said, Tarek, I beat Derek. I don't care what anybody says.
Uh,
Looking at these guys, Hadi, Samson, uh, Derek, do you think you're gonna take them down in the next couple days?
Look, these guys are very competitive. These guys are all great champions, but I am the mutant for a reason, and I will be the last man standing come Saturday night.
Nick Walker is one of the great competitors. When I saw him in Pittsburgh, I said to myself, he can win the Olympia. Anybody that says that Nick Walker cannot win the Olympia has low I Q or is plain stupid.
Ve tüm bunlar olurken tartışma büyümeye devam ediyor. Çünkü Mike Sommerfield şimdiye kadar gördüğümüz en iyi fiziklerden birini sergiliyor. Ancak klasik kategorisinin gerektirdiği kiloya ulaşıp ulaşamayacağı hala bir soru işareti. Son birkaç saat içindeki bu görüntülere baktığınızda kimse onun fiziğinden şüphe etmeyecektir.
It's been amazing, man. I mean, it's been a dream come true. Like, this is something we all have dreamt about for years.
Samson, you are the Mister Olympia. And historically speaking, the Mister Olympia repeats the title. That has to be the tendency. We've had Arnold Schwarzenegger, Dorian Yates, Ronnie Coleman, Lee Haney. Most of the times, the Mister Olympia retains the title. How do you feel about this lineup? Great competitors, Hadi, Derek, Nick. How do you feel? Are you gonna beat them all?
Well, I'm ready to retain the title.
They say, with Samson's structure, the size you put on, if you come in conditioned, it's lights out.
I mean, that's what I think, you know, they say my destiny is my own hands. I'm probably the only guy in that top four that all I gotta do is control my own events, and that's it. I don't need to worry about anybody else. If I focus on me and focus on bringing my A game, there ain't nothing anybody could do about it. And that, for me, is, um, is a real driving force.
Focus, man. This is, uh, this is the Mister Olympia. This is the Super Bowl of bodybuilding. This is winner take all. This is where history is made, and that's my focus. I want, I've been working all year to, to be here, bring my best, and make history. So listen, job's not done. I'm laser focused right now, and that's all I'm thinking about is doing my job, doing it well, and making history. I mean, you gotta love this. You gotta love being in the gym. You gotta love training. You gotta love the discipline. You gotta, you gotta wanna work hard and, and stay, stay focused and stay at it. And that's, that's where I'm at, man, this whole entire year.
Thank you very much.
Appreciate you.
Onunla aynı fikirdeyim. F B Pro'nun iletişimi en iyi şekilde yapmadığını düşünüyorum. Ancak yalnızca yarım bir gerçeği anlattığını da düşünüyorum. Çünkü ölçüm sırasında hiçbir hile veya topuk altına konulan nesne olmadığını söylüyor. Fakat saç konusunda Mike Sommerfield'a birkaç santimetre avantaj sağlayan bir durum olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla onların ellerinden geleni yaptıklarını anlasam da sorun şu ki belki de başlangıçtan itibaren diğer sporculara göre belirli bir avantaja sahipti. Diğer sporcular geçmiş yarışmalarda boy ve kilo sınırlamalarını tutturmak için mücadele etmek zorunda kalmışlardı. Bu kadar son anda yapılan bir kural değişikliği elbette sporcunun aleyhine olurdu. Yarışma bunu en başından iki bin yirmi dört Mister Olympia biter bitmez duyurmalıydı. Şimdi ise favori sporcunun yarışıp yarışamayacağını beklemek zorundayız. Bu durum Mike Sommerfield'in boy ölçümünü izlerken bile neredeyse yarışmanın kendisinden daha fazla heyecan yaratacak.
Hayranların görmek istediği şey sahnede düzgün vücutlar ama hilesiz, herkesin kurallara uygun şekilde yarıştığı bir müsabaka. Eğer bir gün Classic Physique kategorisinde bir Open Bodybuilder görürsek bu da mantıklı olmaz. Çünkü kategoriler zaten bu farkları ayırmak için var. Eğer Mike Sommerfield kiloyu tutturamazsa iki yüz on iki ya da Open kategorisinde yarışmalıdır. Bu yüzden neler olacağını dikkatle izleyeceğiz. Ama I F B B'nin sahneye çıkmasına saatler kala bu kadar iyi görünen bir sporcunun yarışmasına izin vermemesi son yılların en büyük skandallarından biri olurdu. Yine de tartının sadece Mike Sommerfield için değil, diğerleri için de zorlayıcı olacağını düşünüyorum. Ramon Dino'nun geçmişte bu konuda sorunlar yaşadığını hatırlayalım. Eğer tüm yarışmacıları yeniden ölçüp tartarlarsa bu yılda aynı sorunları yaşamayacağını kim garanti edebilir? Bu yüzden her şeyi çok dikkatle takip etmemiz gerekecek. Bunlar Ramon Dino'nun mister Olympia öncesindeki son saatlerinden görüntüler. Ancak kuşkusuz şimdiye kadar gördüğümüz en etkileyici görüntüler Urs'un son hazırlık görüntüleriydi. Ama Open kategorisine devam edecek olursak Martin Fitzwater'ın görüntülerini görüyoruz. Yarışmadan hemen önceki bacakları muhteşem görünüyor. Bu arada hakkında çok konuşulmayan ama bence potansiyel olarak ilk yediye hatta ilk altıya girebilecek isimlerden biri Tavani. A B D'ye girmeyi başardı ve onu sahnede göreceğiz. Ama sadece bu değil, tam bir pozlama videosu paylaştı ve şu anda mükemmel görünüyor. Bu sırada Cedik Çoğan'ı da muhtemelen en iyi formunda göreceğiz. Ve bu adam daha önce bir Olympia kazandıysa neden bu yıl tekrar kazanamayacağını düşünelim ki? Bu yıl Open Bodybuilding çok fazla olasılığa açık ve sonucu tahmin etmek çok zor bir mister Olympia olacak. Bu sırada Classic Physique kategorisi de bizi hala şaşırtıyor. Örneğin Logan Franklin'in bu görüntüleriyle. Onun tüm yarışmanın en iyi poz verenlerinden biri olacağını biliyoruz. Ama İspanyol sporcularımıza karşı mücadele edecek ve Josema geçen yıl herkesi şaşırtmıştıysa bu yıl bu inanılmaz kondisyonla neler yapabileceğini kim bilir? Bu form gerçekten keyif verici çünkü Josema vücut geliştirmenin saf özünü temsil ediyor. Şimdiye kadar neredeyse tüm bodybuilder'lardan görüntüler gördük. Ancak aylardır ortadan kaybolan ve bize sürpriz etkisi yaratmak için hiçbir şey göstermemeyi tercih eden biri var. Andrew Jacked.
Onun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Form durumu hala tam bir gizem. Bunlar birkaç ay öncesine ait görüntüler. Bu yüzden onu da sahnede görene kadar beklememiz gerekecek. Ayrıca dikkat çekici bir başka şey de İspanyol vücut geliştirici Madelman'ın son görüntüleri. iki yüz on iki kategorisinde çok ama çok iyi bir performans sergileyebilir. Ve bu fotoğraflarda yalnızca beş gün kala bacak kaslarını bu kadar keskin gösteren Ru Diesel'in sahnede göstereceği versiyon da tarihi olacak gibi duruyor. Ama iki yüz on iki kategorisine dönersek bence bu kategorinin kazananı zaten belli.